Aldık mı? Eminiz. Pasaportlarımız yanımızda mı?
En önemli pasaport.
Evet. Artık Balkan turumuzu aslında tabii dün gezimizle de başladık ama bugün tam anlamıyla yolculuğumuzla başlıyoruz değerli misafirler. Dün Üsküp'ü tanıdık. Bugün ise bir Makedonya ve yine diğer nokta ve alanlarını göreceğiz. Tabii ilk rotamız Tetova. Tetova üzerinden sonra Manastır, Manastır Resne ve Ohri konaklamamız olacaktır bir gecelik. Yine güzel yerler ve güzel alanlardan devam edeceğiz. Makedonya'nın en kuzeyinden en güneyine doğru inmeye başlayacağız. Ve en güneyindeki Ohri'de bir gecelik konaklamamızı gerçekleştireceğiz birlikte. Bununla birlikte de bu akşam da yemek alırken aynı şekilde de folklor gösterisi şeklinde de yöresel Makedon gecesini yaşamış olacağız. Böyle de geceyi de günü de güzel bir şekilde de tamamlamış olup ilerleyeceğiz. Şimdi artık ekibimiz tamamlandı. 41 kişi olduk. Artık rotayı çizme zamanımız geldi. Yavaş yavaş ilerleyerek bağlantılar kurularak ilk bir 40 kilometre ileride bir Tetova, ardından diğer noktalar belli aralıklarda ihtiyaç molaları ve tabii diğer noktalar. Bununla birlikte güzel Makedonya'nın güzel yerleşim yerlerini ve alanlarını birlikte görüp birlikte tanımış olacağız. Evet, şimdi artık tabii sol tarafta biraz ileriden gözükecek Fransız mezarlığı bulunuyor değerli misafirler. Birinci Dünya Savaşı sırasında sol tarafta Fransızlar burada görev yaptıkları için hayatlarını kaybeden kişilerin oluşturulduğu mezar bu noktada. İleride hemen gene sol tarafa baktığımız zaman da Amerika Konsolosluk binasının bulunduğu nokta ve yer bulunuyor. Ve bununla birlikte de solda Amerika Konsolosluğu, sağda bağlantı kurularak Lastikçiler Caddesi gerimizde kalacak. Türkiye ile tabii yine büyük ticareti olan bir noktadır burası. Hem toptan hem de perakende satışlarının yapıldığı yer ve alan.
Burayı da gerimizde bırakarak bizler birkaç küçük yerleşim yerinden geçeceğiz. Bu yerleşim yerleriyle de birlikte Makedonya'nın kuzey topraklarından bizler yavaş yavaş batıya, batıdan da güneye doğru ineceğiz.
Кажи ми ключа от кај од автобусови?
Ve Yunanistan'a da en yakın olan noktalardan bir tanesine doğru da birlikte görmüş oluyoruz.
Абе са друго.
Tabi bu şehirde en önemli eser ise hiç şüphesiz ki Alaca Camisi'dir. Alaca Camisi dünya tarihinde de aslında farkını kadınların yaptırmış olduğu bir cami yüzünden aslında türünden ortaya çıkartıyor. Bu camiye baktığımız zaman tabi o dönemlerde camileri ya paşalar ya beyler yapar. Fakat Tetovalılar, Kalkandereliler kendi imkanlarıyla da kendi bir cami yaptırma kararı alıyorlar. Ve para biriktirerek burada cami yavaş yavaş 1438 yıllarında değerli misafirler yapılıyor. 1438 yıllarında temelleri atılan cami yavaş yavaş kaba inşaatı bitti. Kare şeklinde kubbesi olmayan küçücük bir cami. Ve ardından ise yeni bir talep gönderiliyor. Bu talebi gönderen gene Kalkandelenli kız kardeşler Hurşide ve Mensure. Bu kız kardeşler ise caminin dış ve iç süslemelerini üstlenmek istiyorlar. Ve tabi o dönemlerde de şaşırılmış bir durumdur. Özellikle de bu gibi noktalarda çalışanlar belli erkekler olmuştur. Fakat kadınlar ilk defa bir talep gönderir ve bu talepte tüm süslemelerinin bu iki kız kardeş tarafından yapılacağını belirtirler. Tabi o kız kardeşler de evlenme çağındadır. Fakat bu proje kabul ediliyor ve onlara veriliyor. Ardından da baktığımız zaman kız kardeşler de o dönemlerde çeyizlerini satıyorlar. Çeyizlerini satmalarıyla birlikte ömür boyu da evlenmiyorlar. Ve aldıkları işlem, malzeme bellidir. O dönemlerde tabii doğal bitkilerden, çiçeklerden elde edilen boyalar, hayvan kanı kullanılıyor. 30.000 yumurta akı kullanılıyor ve yavaş yavaş kalem işlemesiyle de birlikte ilk bir cami içerisinde fresk örneğini veren bir barok stilini oluşturan aslında bu kızlar oluyor. Ve baktığımız zaman aslında kalem işlemesiyle de birlikte bir eseri ortaya çıkartıyorlar. Kabe görüntüsü, motifler derken Tetova'yı andıracak birçok renkli işlemler ortaya çıkıyor ve bunu sadece kalem işiyle ne kadar uzun bir süre olduğu, ne kadar uzun sürede yapıldığı bilinmiyor tam olarak. Ama bilinen uzun bir iş aldı ve uzun bir emekti aslında bu. Ve tabii çok fazla kapalı tonlarda renkler ve çok fazla renkler kullanıldığı için Alaca Camii denildi. Ardından 1833-38 yıllarında Abdurrahman Paşa tarafından restorasyon gördü ama herhangi bir şekilde zarar verilmedi işlemelere. Paşalar Camisi bir durumda denildi. Ardından tabi civarındaki nane ağaçlarından ötürü Naneli Camii de denildi. Ardından bir dünya miras listesine alındı. Bugün ibadetin hala edildiği ve Hurşide ile Mensure kız kardeşlerin hala mezarının avluda olduğunu söyleyebilmemiz mümkündür.
Camiye girip ziyaretimizi gerçekleştirmiş oluruz isteyenler. Tabi hemen görevliler de o noktada var. Tabi girenler başörtü almak mecburiyetinde. Başörtünüzü takarak içeriği gezebilir, görebilirsiniz. Dediğim gibi bu camiler diğerlerine asla benzemez. Tamamen iki kız kardeşin elinden çıkan ve ilk örneğini zaten kadınların aslında ne yapabileceğinin ilk tarihte örneğini de veren Hurşide ile Mensure. Orta bölümde zaten kubbeli olan yapı sağda hemen mezarları bulunuyor.
Ağaç talaşı ve hafiften pamuk konur. Ardından kağıt formasında olan bir file suya batırılır. Batırıldıktan sonra su sızar. Sızdıktan sonra sadece üzerinde ağaç talaşı ve pamuk kalınacak şekilde bekletilir. Bekletildikten sonra tabii su her taraftan sızar ama baktığımız zaman kağıt formasını yavaş yavaş almaya başlar. Ardından o dönemlerde keten bez çok fazla kullanılmıştır. Keten bez masaya konulur. Keten bezin üzerine bu kağıt bastırılır ve karşıya geçmiş olur. Geçtikten sonra sağımdaki bir pres makinesi var. Burada hafiften sıkıştırılarak kurutulma işlemi yapılır. Ardındansa dışarıda gördüğünüz gibi asılır, çamaşır asılır gibi birkaç saat veya mevsimine göre birkaç gün sonra kağıt şeklini aslında almış olur. Yani keten bezden çıkar ve kağıt formasında olur.
İlk bu şekilde başladılar. Ardından yazıların otomatik olarak kağıda geçmesini, fotoğrafın otomatik olarak baskı haline gelmesini sağlayan makine de hemen soldadır. Biraz yer açalım hanımefendiye. Bu makine Gutenberg'in matbaa makinesidir. Dünya genelinde iki tane var. Bu kopyası tabii. Slovenya'da bir, bu iki. O dönemlerde Gutenberg sağdan sola şekilde yazmaya başlamıştır. Ve aynı şekilde bakır üzerinde fotoğrafı eğer istiyorsa bakırı ilk çizer veya yazıyı bakırın üzerine çizer. Daha sonra üzerine siyah boya sürer. Siyah boyayı sürdükten sonra bu şekilde alır. Fotoğrafı veya yazı her neyse boyayı üzerine sürer. Ardından kağıdı üzerine koyar. Önce bir boş kağıt bulsun. Kağıdı üzerine koyar. Makinede sıkıştırır ve her neyse fotoğraf veya yazı kağıda, yani karşı tarafa geçmiş olur. Bu Ohrid'de uzun zamanlar yapılıyor değerli
Aa, çok güzel.
Bakın işte aynı öyle.
misafirler.
Evet.
Burada gördüğünüz her şey
Pozitif, negatif.
Sanki el yapımı
el yapımıdır. Yani doğaldır.
Evet.
gibi ben fotoğraf
Çok güzel.
Kağıtlar da doğal yapılıyor.
çalışması zannettim.
Fotoğraflar da, yazılar da orijinaldir.
Çok güzel ya.
Biraz sonra buraya uğrayabilir, evinizin bir köşesine veya yakınlarınıza hediyelik eşya olarak da alabilirsiniz. Hem el yapımı küçük.